Hello, we are the Istanbul Jewelry Show, and now is the third day of the show. And we are together with the Mister Amer, who is the sales manager of the Masterix company, and we have some question to him. Mister Amer, uh, what are the latest technology in wax injector for jewelry markets?
Uh, okay, now uh, Masterix uh, introduce also our uh, automatic uh, robot machine uh, that can uh, will will help the operator to make uh, easy and fastest in the same in the same way.
Şu anda Masterix olarak otomatik robot makinemizi tanıttık. Bu makine operatörlere daha kolay ve hızlı çalışma imkanı sağlıyor. Böylece hem kalite hem de üretim miktarı artıyor, zaman kaybı ve hata oranı azalıyor, işler çok daha akıcı ilerliyor. Bu bizim ilk yeniliğimiz.
So you can get uh, good quality and quantity, and you reduce your uh, reduce the time and no rejection, and your work will go smoothly.
İkinci olarak HydraWax sistemimizi yeniden piyasaya sunduk. Bu yöntemle mücevher parçalarını daha hafif üretebiliyorsunuz.
This is uh, our uh, first one. Second, we are reintroduce again the HydroWax uh, because uh, doing this uh, method, you can uh, make the pieces lighter.
Böylece hem üretim verimli oluyor hem de parça daha hafif kalıyor. Çünkü biliyorsunuz altın fiyatları şu anda çok yüksek. Bu yüzden birçok müşteri hem kaliteli hem de hafif ürünler istiyor.
So you can also do a good, uh, good production and the same time uh, lighter, because now, as you know now, the price of the gold is too high.
Bu da bizim odaklandığımız ana konu. Firmamız hala çok iyi gidiyor.
So many customers are looking for uh, lighter pieces that in the same way, in the same.
Taşsız modellerden taşlı modellere kadar yüksek performanslı makineler üretmeye devam ediyoruz.
Uh,
Amer, what service do you uh, provide differently in your brand and what makes you stand out? Stand out.
Masterix'in farkı şu.
yeah, uh, we uh, Masterix is difference.
Biz sadece satışa odaklanmıyoruz.
We, our uh, difference between us and our competitors that uh, we uh, not only focus to make the sales.
Son iki yılda büyük markalar bize çözüm arayışıyla geldi. Çünkü biz sadece makine satmıyoruz, çözüm ve hizmet de sunuyoruz. Her zaman yedek parça stoklarımız mevcut.
Uh, uh, in the, in the last uh, two years, uh, big companies, big brand, they came to us because they're looking for a solution.
Makine satın aldıktan sonra bakım gerektiğinde biri hemen size yanıt verir. Satış sonrası desteğimiz çok güçlü.
So our company not only want to sell machine, because you can buy anywhere machine, but we give a solution, we give service.
Aradığınızda anında yanıt alırsınız. Bu bizi diğerlerinden ayıran önemli bir özellik. Ayrıca makinelerimizin ürettiği parçaların kalitesi çok yüksek.
Then we have always av- available spare parts. Uh, you know, you buy machine, uh, after some time you need some maintenance, and you need somebody who will answer to you immediately when you ask for spare parts.
Bir makinede on bin farklı program kaydedebiliyorsunuz. Balmumu tank kapasitesi de güçlü, performansı yüksek. Makineyi doğru kullandığınızda verim mükemmel oluyor.
In the, in the other hand, our post-sale service is very strong and, uh, and answer at the call immediately.
Şimdi ayrıca eksiksiz bir üretim hattı da sunuyoruz. Balmumu enjeksiyon makinesi, soğutucu, vulkanizatör ve çerçeve dahil.
This is the why make our difference. And then the quality of the pieces, uh, this machine is really good.
Balmumu üretimi için tüm süreci sağlıyoruz. Böylece müşterilerimiz son iki yıldır tüm hattı bizden alıyor.
Uh, pieces come uh, easily.
Bu durumda reddedilen ürün oranı sıfıra yakın oluyor.
You can save ten thousand uh, program in one machine.
İş gücü azalıyor, kar artıyor.
You, uh, the capacity.
Amer, why did you choose Alex Machine as your business partner in Turkey?
Yes, it's very important uh, question for us because, you know, uh, as I uh, anticipate for you in my, my second point, that we always looking for uh, a real partner, partner that can uh, guarantee for you the service, uh, serious uh, people, and very important uh, thing Uh, in my opinion, more important than machine, the post sales, because if you want to have a say why we select Alex Alex Machine, because they offer to you all these uh, important things that uh, you talk with the professional people.
Bu bizim için çok önemli bir soru. Az önce de söylediğim gibi biz her zaman güvenilir bir iş ortağı arıyoruz. Hizmet garantisi verebilen, ciddi, profesyonel insanlar. Bence makineden bile önemli olan şey satış sonrası destektir. Biz Alex Makina'yı seçtik çünkü onlar tüm bu konularda çok güçlü. Profesyonel mühendisleri var, müşterilerle sürekli ilgileniyorlar. Bu çok önemli. sekiz dokuz yıldır birlikte çalışıyoruz, çok memnunuz. Türkiye'deki resmi ortağımız olarak onlarla devam etmek istiyoruz. Ayrıca onlar bizim makinelerimizi diğer ülkelere de satıyorlar.
They have a professional engineers.
Burada geçirdiğim üç yılda şunu gördüm.
They always uh, follow up the customers.
Kuzey Afrika, Kazakistan, Özbekistan gibi yerlerden pek çok kişi Alex'e geliyor çünkü onlara güveniyorlar, çok iyi hizmet alıyorlar ve satış ekibi gerçekten profesyonel.
So this is very important. And we trust them now is uh, more than uh, I think uh, eight, nine years. So we are very happy, we are satisfied, and we, we want to also to keep going with the Alex Makina.
Bu yüzden bu ortaklığı uzun süre sürdürmek istiyoruz.
It's our uh, official partner in Turkey.